Hoca, bu kovayı nereden buldunuz? Ne atsam yiyor. Kova tavuk. Sen kimi kovalıyorsun terbiyesiz?
Böyle terbiyesiz tavuklara dört büyükler salon turnuvasında asla yer yok. Burada Popeyes'ın terbiyeli tavuklarıyla dolu şahane bir kova var.
Oho, Popeyes'lar da sıcacıkmış.
on iki saat özel baharatlarla terbiyelendi ve paket serviste geldi.
İşte sahalarda görmek istediğimiz terbiyeli hareketler.
Lezzetli mi lezzetli terbiyeli tavuk. Lezzetli mi lezzetli terbiyeli tavuk.